Dünyanın bütün aydınlık yürekli iyi insanları, belli bir hem geleneği hem moderniteyi kavrayabilen insanları, düzgün insanları hep zaten Dersimlidir. Herkes Dersimlidir. Dünyanın bütün iyi insanları Dersimli. Gelelim konuşmamıza. Binbir Çiçekli Kültür Bahçesi. Aynen bu çiçekteki gibi ya da aynen bütün bahçelerdeki gibi, aynen Dersim dağlarındaki gibi tek çiçekle yaz gelmiyor ve tek renkte bir bahçe olmuyor. Bunu yaratmaya çalışmak aslında çok çeşitli kültürlere sahip olan bir ülkede bir zulüm haline dönüşüyor. Çünkü kültürler o kadar birbirini etkiliyor ki aslında şimdi burada sizin bilmediğiniz, sağ olun, <laughs> beş bin yıllık kültür dediğiniz gibi beş bin yıllık kültürler burada akıp gidiyor ve insanlar bundan nasıl etkilendiğini fark etmiyor. Geçenlerde İzmir'deydim, bir konuşma yapıyordum. Dedim ki İzmir'de eskiden çok Yahudi vardı. Siz Yahudi kültüründen etkilendiniz mi? Yok dediler, biz yani pek temasımız yoktu, etkilenmedik. Peki dedim, size bir şey sorayım. Etliye sütlüye karışmamak gibi bir lafınız var mı? Var dediler, tabii hepimiz söyleriz. E dedi bu etli ve sütlüyü karıştırmamak Yahudi adeti. Yani Tevrat'tan gelen işte buzağı anasının sütünde pişirmeyin, tamamen Yahudi adeti. E siz bunu söyle, hepimiz söylüyoruz bunu. Demek ki biz böyle mekanik bir şekilde o kültürden bunu aldık, bu kültürden bunu seçtik falan diye değil. Yeraltı nehri gibi akıyor. Yeraltı nehirleri birbirine nasıl karışıyor, nereye dökülüyor, nasıl gidiyor bilmediğimiz gibi kültürlerin de birbirini nasıl etkilediğini bilemiyoruz. Dersim'e gelirken e, düşündüm, buranın kültürü değişik dillerden, değişik dinlerden, değişik mezheplerden, ta pagan dönemlerinden geliyor. Mesela bakıyorsunuz şimdi Düzgün Baba. Şimdi düzgün Türkçe bir laf, Düzgün Baba. Şurada Düldül Dağı'nı görüyorsunuz. Ee, Pir Sultan'ın ne diyor? Yemen'den öte bir yerde Düldül hala savaştadır. Şimdi dolayısıyla bu Dersim'in kültürünün bu derece yoğunlaşmış olması, birçok kültürün birleşmiş olması aslında bu aydınlığı burada yaratıyor. Bu sentezi burada yaratıyor. Tek boyutlu kültürlerde bu olmuyor. Şimdi bizim yalnız Dersim değil tabii, ülkemizin her tarafı, yani doğusu, batısı, Ege'si, güneyi, kuzeyi inanılmaz bir kültür mozaiği. Biliyoruz işte Göbekli Tepe on iki bin yıl önceden gelen bir e, yapı, insanlığın en eski tapınağı şu ana kadar bulunabilen. Demek ki on iki bin yıldır insanlar bu topraklarda yaşıyor, bu topraklarda yemek pişiriyor, birbiriyle komşuluk ediyor, ilaçlar yapıyor ve bir yaşam on iki bin yıldır.
Şimdi bu o kadar değerli bir şey ki, yani Amerika'nın nihayet son modern kültürü yüz iki yüz yıllık ve oradan gelen e, popüler kültür bütün dünyayı, bu on iki bin yıllık kültürleri bile etkiliyor. Ve biz oranın doktorlarını dinliyoruz mesela ne diyorlar diye. Oysa yüz yıllık bir tıp. Şimdi burada on iki bin yıllık bir ocaklar var, sağlık ocakları var. Mesela Yaşar Kemal anlatırdı, katarakt ameliyat, ameliyatları yapılırmış o ocaklarda, şimşirden bıçakla. Şimdi o kadar eski ki insanların yaşadığı yerde her türlü zenginlik, her türlü kültür olacak. Fakat bizim e, Osmanlı dönemimizde bu kültürler pek iç içe karışmadan yaşadı. Ayrı ayrı cemaatler, ayrı ayrı cemiyetler halinde yaşadı. Aslında Osmanlı'dan çıkan bugün Birleşmiş Milletler'de otuz altı ayrı bağımsız devlet var. otuz altı ülke bir arada yaşıyordu. Fakat birbirlerinin kültürlerine çok karışmamışlardı. Fakat sonra imparatorluk yıkıldıktan sonra bin dokuz yüz yirmilerde ve Kurtuluş Savaşı ve e, şey kurulduktan sonra Cumhuriyet, bu kültürlerin hepsi bir yere karıştı, birbirine karıştı. Çünkü Kafkasya'dan, Orta Doğu'dan, e, her yerden gelen insanlar, Balkanlardan bir apartmanda komşu oldular. Bu dünyada pek rastlanacak bir şey değil. Yani bakıyorsunuz İstanbul'da ya da Ankara bir apartmanda bir, bir tarafın kökeni gidiyor Belgrad'a dayanıyor. Öbür taraf Tiflis'e dayanıyor. Öbür tarafın kökeni buraya, öbürü Diyarbakır'a. Yani inanılmaz bir şekilde öbürü Şam'a, Halep'e ve komşuluk ediyorlar, bir araya geldiler. Ve birbirlerinin kültürlerinden, yemeklerinden, yemelerinden, içmelerinden etkileniyorlar. Şimdi bu kadar değişik bir kökeni e, zenginlik olarak kabul ettiğiniz zaman dünyanın en zengin kültür ülkesi oluyorsunuz. Hani nasıl bizim nereyi kazsanız oradan bir antik eser çıkıyor ya, bir açık hava müzesi gibi e, Anadolu. Aslında sözel kültürde, şifai kültürde de öyle. Bizim adetlerimizde de öyle. Yani ona biz untangible culture deniyor. Yani dokunulamayan, somut olmayan kültür mirası. Bu miras en zengin Anadolu'da yaşıyor. Fakat siz bunu zapturapt altına almak isterseniz, tek bir boyuta indirgemek isterseniz, bir tek bu yol var, bunun dışındaki bütün yollar ya yoktur ya gayrimeşrudur ya da yasaktır derseniz, bir dönem T R T'sinin yaptığı gibi, bir dönem Türkiye'de olduğu gibi müthiş bir yoksullaştırmaya gidiyorsunuz ve bu vücut bu elbiseye sığmıyor. Bu üniformaya sığmıyor. Yaşadığımız sıkıntıların da temelinde bu var. Yani Türkiye'de hangi dil var, hangi dil yok, hangi kültür var, hangi gelenek var, hangi gelenek yok, bunların belirlenmesi halka aittir. Hükümetlere ya da müziği düzenlemek T R T'ye yahut da yetkililere ait değildir bu. Yani halkın kendi karar vereceği bir şeydir.
O yüzden Türkiye'de çok acı çekildi ve esas bunun temelinde de kültür mücadelesi var. Ben hayatım boyunca biliyorsunuz kültürleri, insan kültürlerini birbirine anlatmaya çalıştım. Yani yalnız Türkiye içinde değil, Türkiye'de de doğuyu batıya, batıyı doğuya, Türkiye dışında Yunanistan'ı Türkiye'ye, Türkiye Yunanistan'a, Ermenilere, bütün bu UNESCO'da da görev yaptığım sürelerce bu halklar arasında diyalog kurmaya çalıştım. Çünkü eğer karşınızdakini tanırsanız ona bir tepki duymazsınız. Hikayesini bildiğiniz zaman tepki duymazsınız. Tam tersine onun da insan olduğunu kavrarsınız. Çünkü insan bütün dünyada işte yemek yiyen, acıkan, üşüyen, ölüm korkusu çeken, aşık olan bir yaratık, yani bir, bir canlı türü. Bütün dünyada aynı. Bizi birbirimizden farklı kılan nedir? Mesela Kanada parlamentosunda insanlar birbirini yumruklamıyor. Ama Türkiye'de yapıyor. Ya da Tayvan parlamentosunda her gün yapıyorlar. Peki şimdi Tayvanlıyla, Türk'le Kanadalı'yı ayıran genetik bir fark yok ki. Genetik olarak herkes aynı, yani hiçbir fark yok D N A zincirinde. Peki niye biri öyle oluyor, biri böyle oluyor? Çünkü yetiştirildikleri ortam. Mesela siz de bilirsiniz, yurt dışına çıkanlar bilir, orada insanların hiçbiri köpekten korkmaz, özellikle Batı ülkelerinde. Sokakta köpekler rahatça dolaşır, siz de gider seversiniz. Ama Türkiye'de korkarsınız. Çünkü bizim ortam o köpekleri de psikopat şeklinde <laughs> yetiştirmiş. Devamlı tekme yedikleri için o da size saldırmak istiyor ilk başta. Yani iyi bir ortamda yetişmemiş. Aynı şeyi gelin bizler için de, insanlar için de düşünelim. Ortam bizi birbirine düşman kılıyor ve gerginlik yaratıyor.